Yapay zeka destekli uzay aracı sürüleri yıldızlar arası ziyaretçilerin sırlarını çözebilir mi? Yıldızlar arası gizemler, akıllı uzay aracı sürüleri görünmeyeni yakalayabilecek mi? Gökyüzüne baktığınızda milyonlarca yıldız görürüz. Ama siz hiç orada, güneş sistemimizde bulunmayan bir ziyaretçiye rastladınız mı? Düşünün, yıldızlar arası cisimler başka bir galaksiden gelerek buraya saniyede onlarca kilometre hızla doğru ilerliyor. Bu cisimler evrenin bilinmeyen sırlarını mı saklıyor? Bunlar yıldızlar arası cisimler, evrenden gelen ama güneş sistemimizde doğmamış kozmik ziyaretçiler. Ve tek bir sorun var, onlar çok hızlı. Bir yıldızlar arası cismin hızını hayal edin. Dakikada yüzlerce kilometre, onları yakalayıp incelemek mümkün mü? İşte tam burada yapay zeka devreye giriyor. Neural-Rendezvous adı verilen bir sistem, insan reflekslerinden bile hızlı düşünerek bir uzay aracının rotasını gerçek zamanlı olarak ayarlayabiliyor. Ama bir uzay aracı yeterli olmayabilir. Peki ya bir sürü? Birden fazla yapay zeka destekli uzay aracı birlikte çalışarak yıldızlar arası bir cismi yakından görüntüleyebilir mi? Peki bu cisimler ne saklıyor? Farklı bir yıldız sisteminden gelen materyaller mi? Yoksa daha önce hiç karşılaşmadığımız bir şey mi? Yapay zeka, insanlığın yıldızlar arası keşiflerindeki en büyük sırrı çözebilir mi? Ve asıl soru şu, bu cisimlerden biri bir gün geri dönebilir mi? Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.